Mevla dünyayı unutma diyor. Ama asıl yatırımın ahiret olsun diyor. Demek ki asıl yatırım orada olması lazım. İşte peygamberler bu ayeti kerimenin arkadaşlar bizzat bu ayeti yaşamışlar. O yüzden peygamberler biliyorsunuz yani altın, gümüş falan miras olarak bırakmazlar. Onlar ne bırakırdı? İlim bırakırlardı. Peygamberlerin bıraktığı miras ilim mirasıdır. Ve peygamberler çocuklarına da bu şekilde telkin etmişler. Çocuklarını da dünyaya meylettirmemişler. Çocuklarını dünyaya bağlamamışlar. Kalbini dünyaya bağlayan bir çocuk peygamber çocuğu olamaz. Varsa dünya yoksa dünya diyen bir çocuk peygamber çocuğu olamaz. Hep bana Rabbena diyemez bir peygamberin çocuğu. Çünkü babası dememiş. Eğer babasının yolundan gitmiyorsa zaten ona hidayet de nasip olmamıştır. Nuh Aleyhisselam'ın Kenan adındaki oğlu gibi. Dört tane oğlu var. Ham, Sam, Yafes, bir de Kenan. Ham, Sam, Yafes. Bu üçü kurtuldu. Gemiye bindi. Kenan babasını kafa tuttu. Allah'ın peygamberine kafa tutulur mu? Tutulmaz. Tutanın sonu ne olur? Cehennem olur. Onda maalesef sonu öyle oldu işte. Kenan peygamber çocuğu da olsa kendisini kurtaramadı. Arkadaşlar demek ki peygamber çocuğu bile olsan kurtaramıyorsun kendini. Peygamberle aynı yastığa baş koyan hanımları bile üç yüz sene, dört yüz sene beraber evli kaldıkları hanımları bile ne yapamadı? Kendisini kurtaramadı. Hidayet nasip olmayınca olmuyor işte. Hidayet nasip olmayınca olmuyor. Müslüman kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarını bu şekilde terbiye ettiğini görüyoruz. Bakın size bir kıssa anlatacağım. Medine'de yaşanmış bir olay. Peygamber aleyhisselatü vesselam her sefere çıktığında, seferden döndüğünde, sefer dönüşünde mescide gider. Önce mescitte iki rekat namaz kılarmış. Onun sünneti. Sonra kızı Hazreti Fatıma'nın evine uğrar. Kızıyla bir hasbihal eder. Daha sonra kendi evine gidermiş. Peygamberimizin sünneti bu. Yine bir sefer dönüşü. Mübarek Peygamberimiz tabi saçı sakalı toz toprak içinde eve gidecek, duş alacak falan, üstünü değişecek. Mescide iki rekat namaz kıldıktan sonra kızı yine Fatıma'nın yanına gitmiş. Fatıma'nın yanına doğru giderken Fatıma'nın evinin dış kapısının önüne bir tane örtü çektiğini görmüş. Örtü, basit bir örtü. Çelik kapı değil he. Basit bir örtüyle kapatmış.
Allah Resulü Aleyhisselam uzaktan onu görmüş, kaşlarını çatmış, suratını çevirerek hiç yanına gitmeden kızının direkt eve gitmiş. Hazreti Fatma bu hadiseyi görünce tabii şok oluyor. Babamın hiç yapmadığı bir şey babam yaptı, niye böyle yaptı? Merak edip gidiyor babasına. Baba, neden benim yanıma gelmedin? Sen hep benim yanıma gelirdin. Seni üzecek bir şey mi yaptım? Kızım, o örtünün senin kapında ne işi var? Arkadaşlar dikkat edin. Kapıdaki sadece basit bir örtü. Fatıma, o örtünün senin kapında ne işi var kızım? Baba işte hoşuma gitti, güzel geldi, asayım dedim. Fatıma, sen dünyaya meyledemezsin kızım. Sen dünyaya meyledemezsin. Hazreti Fatma hatasını anlıyor. Pişmanlık içerisine gidip perdeyi alıyor, yırtıyor biliyor musun? Yırttım baba diyor. Bir daha da kesinlikle böyle bir şey olmayacak diyor. Yani süslü püslü bir şey. Kendine gözüne hoş gelmiş ya. Bez parçası aslında. Allah Resulü kabul etmiyor. Halbuki caizdir. Mübahtır. Ama peygamber kendi kızını o makama layık görmüyor. Kızım Fatma hep böyle sade kal diyor. Hep böyle sade kal Fatma. Dünyaya meyletme kızım diyor. Görüyor musun?